Arkadaşlar bugün sizlerle beraber telefonumdaki rastgele oyunları göstereceğim. Şimdi ilken, ilkinden başlıyorum. Bu Bu arkadaşlar bir tane motor oyununun hilelisi. Her motoru bedavaya ala-, alabiliyorum o yüzden. Yani sarıyor ya bence. Sarıyor ama size şu ana kadar bu vi-, bu oyunu hiç göstermedim. Şimdi arkadaşlar buradan şimdi en iyisini alalım. Evet arkadaşlar. Çok ses var oyunda. Sağır ol-, sağır ol-, olabilirsiniz. O yüzden kapattım. Evet. Evet arkadaşlar. Çok hızlı. Benim şu anda arkadaşlar isterseniz bu oyunun normalini yükleyip yükleyip şey tüm motorları almaya çalışabilirim. Ama o da tabii ki siz isterseniz yani. Keyfiniz bilir. Evet, daha yeni arabalar çıkmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, arabaya girdik. Evet. Ee, arkadaşlar birazcık yavaş gidiyoruz ya sanki. Yani bu normalde böyle değildi gibi de. Neyse. Boş ver ya, yeter, yeteri kadar. Yani yettiği kadar daha doğrusu. Yeteri kadar ne? Yani yettiği kadar hızlı olsun kardeşim. O bana yeter. Hiç karşıma araba çıkmıyor diyecekken araba çıktı. Hay, hay çom ağzıma tüküreyim. Neyse. Bir şey olmaz ya. Evet, bu arada dört kilometreyi geçtik. Hatta beş kilometreye bayağı az kaldı. Lan. Ya ben ne güzel ilerliyordum. Ben bozdum. Neyse. Tabii ki de ileri olduğu için arkadaşlar. Ben neden basmıyor? Durun. Heh. Heh, tekrardan bastı.
Evet, ön kaldırma. Onun gibi şeyler var. A- arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hmm. Ben dün ben dün Rico'yu bir K yapamadım ama yani size ne kadar çabaladığımı video sonunda gösterdim. Yani baya bir maç aldığımı, hatta sinirden ağladığımı izleyenler izleyenler bilir. Ama yani arkadaşlar çok özür dilerim sizden. Yani dün Rico'yu bir K yapacağım dedim, yapamadım ama ama başka bir gün net muhtemelen yapacağım. Net. Size onun sözünü verebilirim. Evet ya, yine çarpıyorduk. Az yavaşlayak. O, bu daha hızlı gibi geliyor ya bana. Güncelleme geldi herhalde. Bilmiyorum ki. Gerçi bana güncelletirdi. Neyse. Dur ya, neden basmıyor? Neden basmıyor ya telefona? Ah, ha. Allah basmıyor basmıyor derken tekrardan direklere çarpacaktık yandaki. Arkadaşlar böyle rastgele rastgele uygulamalara, yani oyunlara daha doğrusu girebilirim istiyorsanız. Yorumlara önerinizi yazabilir misiniz yani. Yanlış söyleyecektim yani, yazabilir misiniz diyordum. Yazabilirsiniz. Size bağlı arkadaşlar sonuçta. Yazarsanız yazın, yazmazsanız yazmayın. Size zorla bir şey izletmiyorum da yazdırmıyorum da sonuçta. Evet arkadaşlar. Dur ya. Buradan basmamaya başladı Allah. Heh. Hmm. Heh. Ön kaldırdık. Uzun zaman oldu. Diyeceğim de olmadı gerçi. Gerçi dedim bile. Abi neyse, siz orasını karıştırmayın. Arkadaşlar siz isterseniz bu oyunda kaç kilometre yapmamı da isterseniz onu da yazabilirsiniz. Ben yaparım. Ben yaparım yani sonuçta. Neden yapmayın çünkü, değil mi? Bence de öyle.
Evet. Arkadaşlar bir de bana oyunu önerirseniz sevinirim. Çünkü benim telefonumda öyle güzel oyunlar yok. Bana oyunlar önerirseniz oynarım sizin için. Yakında inşallah bilgisayardan da video çekebilirim ya. Hayvan abimin yedi yirmi dört bilgisayarda olduğu için. Arkadaşlar bilgisayardan da ne alınacak ki? Kendi kendi paralarımla oyun alamam yani. Beleş yok ki Steam'de gerçi. Neyse. Arkadaşlar ben baktım Steam'de döner efsanesi bile paralı. Ama az en azından. Evet. Arkadaşlar yirmi kilo yaptım mı? yirmi kilometre yaptım mı kapatacağım videoyu. Arkadaşlar sadece ön kaldırarak diyecektim. Neyse boş verin. Sadece ön kaldırarak yirmi kilometreye ulaşabilir miyim diyecektim. Ama durun ya, olabilir aslında, durun. Ama az süre. Az süre kaldırabilir. Evet, oldu bile. O zaman bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Böyle arabaya çarpacağım, bitireceğim. Araba bana çarpmıyor. Gerçi bu araba. Evet, yolun sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Durun. Görüşürüz.